Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Naruto ile birlikte video çekiyoruz. Luna Park'a iniyoruz. Luna Park temizliği yapacağız. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Atladık Luna Park'a. Gel hemen al al al. Oğlum nasıl düşmez? Artık. Öldün sen de. Lootlayacak şimdi bana gelecek. Ölecek. Hadi bakayım. Nasıl taktik ama arkadaşlar? Güzel.
Hoş bulduk Sasuke.
Hoş geldin Naruto arkadaşlar.
Oğlum bir kere de ben hoş gel hoş buldum demeden hoş geldin de ya.
Tamam.
Vallahi bak bir daha gelmem.
Unutuyorum unutuyorum Naruto, idare et.
Salak mısın Sasuke?
Gel gel şeyi versene bana. A K'yi.
Ne vereyim? A K ben bende yok A K M.
Ne?
Ben bende yok.
Lan ver ver. Naruto go go go.
Hadi go.
Go go yapmamız lazım. Arkadaşlar hepiniz de hoş geldiniz kanalıma. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız çok sevinirim.
Hadi hadi.
Tamam hadi. Şunu bir unutmayın. Var mı adam?
Vallahi kapılar açık değil.
He?
Kapılar açık değil.
Tamam go go go. Tokyo Tokyo. Hiç adam yok burada hiç. Ha burada adam var.
Adam var.
Naruto yanında adam var.
Burada da bir tane bot var, vurup geliyorum.
Tamam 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 durur inşallah. Dur dur. Durmaya devam et abi, durmaya devam et. Tamam bir gitti.
Oğlum bu oyuncu ya.
Sen oraya mı halledeceksin?
Canı bir.
Aldım ben kili. Oğlum mermim de az. Ne yapacağım ben? Mermim az. Yavaşça gideyim buradan.
Bekle. Helal lan sana.
Öldüm ki ben.
Nerede adamlar?
Gelmezsen ölürüm ki ben.
Oğlum bize benzeriz yatarız ama geldim lan.
Aa helal helal. Vallahi helal Naruto. Öldürebiliyorsan öldür, tamam mı? İkisi de mi çatıda?
Evet. Tam canları bir alırsın.
Tamam gitti. Bu nerede?
Çatıda. Gel gel bak cam basıyor.
Tamam. Bana bırak, kilim çok az.
Tamam. Bak bana sıkıyor bana.
Oynadım. Aldım. Çok güzel.
Oğlum nasıl kurtardım lan?
Vallahi mermim yoktu. Yoksa yani biraz şansım vardı da ama mermim azdı.
He he. Aynen aynen Sasuke.
He, ben oradaki yani.
Sasuke aynen aynen tamam.
Ha. Orada altı kilim var, güzel. Şunları bir lootlayak önce.
Oğlum School'da adam mı gördüm ben?
Ha? Vur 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 vur.
Nerede lan?
Tamam dur ezeceğim.
Canı bir canı bir.
Tamam ezdim ezdim. Oğlum alıyordum.
Aa yanlışlıkla vurdum.
Gel gel nerede? Attım bir tane ile. Oynama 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 oynama.
Canı bir. Yedi.
Oğlum mal mısın sen?
Bak şunu vur şunu.
Gel gel, başka adam da var.
Oğlum şunu vur sen.
Tamam onu oynayacağım. Lan bu bot. Botları bana bırakıyor bu ya.
Ha. Oğlum bunu vur.
Ha adam.
Hani?
Ulan be bot sen bile ya. Bak duvar bekliyor. Go go go. Oy sola bak be. Nereye gideceksin? Aha vallahi sıktı.
Aha.
Buraya girdi burası. Geldik ha adam. At hile at hile hile at hile.
Attım.
Tamam. Buradan gitmek yok, olmaz burası. Olmaz olmaz. Soldan soldan gel gel gel. Sen de gel Naruto.
Tamam. Helal.
Ben birini aldım. Aa canı bir. Canı bir, boş ver boş ver Emir'im. Gel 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 bana gel bana gel.
Tamam.
Tamam bana gel.
Öldü o ha.
Tamam bana gel bana.
Düştü o.
Naz düştü. Şaka yapıyorum.
Oğlum elektrik hasarına düştü.
Ha arkadaşları geldi. Al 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 al. Tamam helal. Elektrik hasarına gitti. Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Çok sıktım.
Kit atayım mı lan?
Oğlum ben düşmedi sandım. Var var kit.
Arkadaşlar let's go. Gidelim go. Ha tepede araç durmuş galiba. Araç durmuş da adam var galiba yani. Hat at hile. Ben direkt karşı attım, sen de. Aha araç. Kaçıyorlar mı lan?
Sık lan birkaç tane.
Aldım birini de. Aldım sıkıldım.
Dön.
Ha şu şurada şurada. Tamam aldım aldım. Güzel.
Helal ki.
Ben hasarı güzel vurdum. Bak elektrik hasarı olsaydı büyük ihtimalle düşerdim. Bu kadar önemli, hadi bakayım. Aa buggy var. Adam yok.
Adam yok ya.
Aha adam yok dedim, hiç olmaz.
Aa burada. Bak kullanayım mı? Sasuke.
Tamam yattım yere. Gördüler bizi galiba. Eve gir eve. Eve gir, yakında da var adam. Tam dur eve girim alabilirim ben. Birini aldım.
Helal.
İki.
Sonuncu nerede lan?
Üçüncüsü de oralara bir yere yatmış.
Hile atıyorum.
Ha, ben attım zaten. Tamam.
Aa dört.
Oha nasıl düşmez?
Helal ki.
Uy. Oğlum sisin içinden vuruyordum. Sisin içinden vuruyordum. Güzel güzel. Oğlum ses. Gitmeyecek misin lan? Oğlum ses git ya.
Oldu mu bak?
Arkadaşlar oldu oldu. Bu ses biraz sizi rahatsız edebilir.
Aga be.
Kusura bakmayın. Biraz değil de eder bu sizi rahatsız. Kusura bakmayın.
Ne yapacağız? Aynen arkadaşlar. Şu elektrik hasarı var ya.
Ya onu bu, bu, buga giriyor işte.
Lan. Aha. Aha.
Aa işaret çaktılar. Go go go. Arkadaşlar bakın bakın. Bir saniye. Sesten seksen bıktım bıktım. Aa bak işaret şeyi gel Naruto. Bu araca binelim. Büyük ihtimalle oldular zaten. Lan.
Oğlum bunun benzini yok.
Ay. Ay.
Nerede?
Önümüzdeki hangar.
Hangar mı?
Yok yok, evler evler.
Hangarda duracağım, bir bakalım o tarafa bu tarafa. Oğlum ses de kasamıyorum ben.
Gördüm galiba.
Aa gördüm gördüm. Dur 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 dur. Bekle bekle bekle. Aldım. Hayır. Canı bir. Naruto gel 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 gel. Gel Naruto gel. Direkt oraya iner inmez sen bir tane hile at, tamam mı sen? M yirmi dördü bırak.
Tamam.
Bırak lan M. At hile at hile. Dur ben de atayım, elektrik hasarı olsun. Tamam. Aldım birini. Helal.
Helal.
Kaldırmamış bile arkadaşını. Winner winner chicken dinner. Arkadaşlar R P'nin ilk günüydü.
Neyin?
Güzeldi.
Neyin ilk günü?
Güzel videoydu.
Lan neyin ilk günü?
Arkadaşlar ne?
Neyin ilk günü?
R P'nin
Oğlum sezon niye demiyorsunuz? R P ne?
işte normal ikisi de ben anlamadım. Boş ver, anladınız zaten arkadaşlar.
Ya vallahi bu çocuktan biraz.
yirmi dört kilimiz var arkadaşlar. Ee, güzel bir maçtı. Naruto'nun da kanalına abone olabilirsiniz. Ee, lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız beni çok çok mutlu edersiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.